Arkadaşlar iki bin on sekizde yirmi yıllar arasında M Y K üyesi ve parti meclisi üyeliği yaptım. O dönemde Seçimler Kurulu'nda yer almadım. Ama M Y K'da örneğin karşı çıktığım yer Urla. Urla Belediye Başkanı'na karşı çıktım. Orada, orada eski ilçe başkanımız Ahmet Bey'i destekledim. Menderes'e karşı çıktım. Ahmet Ballı arkadaşımızı destekledim. Menemen'e karşı çıktım. Şimdi il başkanımız olan Ömer Bey'i destekledim. Ben ilçe başkanımız olan. Ben sustukça anlıyorum ki bazı arkadaşlar böyle garip bir yaklaşım içinde bulunuyorlar. Ben hiçbir zaman milletvekili veya belediye başkanları belirleme listesini koordine etme kurullarında yer almadım. Ben doğru söyledim. Nasıl oluyor? Bu çok, bu çok büyük bir yalan. Bu çok büyük bir yalan.
Musa Vekilim, Taceddin Vekilim, şey, Tuncay Vekilim, karşılıklı, karşılıklı konuşmayın.
Ben yer almadım arkadaşlar. M Y K üyesi olarak, M Y K üyesi olarak, M Y K üyesi olarak da gereken itirazlarımı yaptım. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, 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 bakın bu kadar tahammülsüz olmayın. Cevap hakkı, cevap hakkı doğdu, cevabını verdi. Bu kadar tahammülsüz olmayın arkadaşlar. Sonra biz yol arkadaşıyız diyoruz. Lütfen bu kadar tahammülsüz olmayın.